Şimdi baba, burnunda ne var? Gerçekten burnun çok alerjik. Ama alerji demek illaki böyle çiçek, toz, böcek demek değil. Şimdi burnunuzun içi hassas. Normalde sizin yörede bu kadar alerjik bir burun görmeyiz. Genelde Akdeniz ve Ege bölgesindeki insanların burunları daha hassastır, daha alerjiktir.
Evet.
Şimdi burnumuzun içerisinde bir mukoza var. Yani burnumuzun içi bir halıyla kaplı. Bu halı biz nefesi aldığımızda ki bir insan günde kaç defa nefes alıyor? Hiç düşündünüz mü?
Evet.
Büşra, tahmin et bakalım. Düşün bak, bir insan günde, erişkin bir insan günde normalde ya şöyle söyleyeyim, ortalama 23 bin defa nefes alıyor bak. Düşünsene, 20 bin defa nefes alıyorsun ve bu nefesi burnundan çekiyorsun. Ve bizim burnumuzun o oradaki o filtre havayı çektiğimizde ne yapıyor? Süzüyor, havayı nemlendiriyor, havayı ısıtıyor ve onların akciğerlere daha sağlıklı gitmesini sağlıyor.
Evet.
Bunu yaparken burun içerisindeki o mukoza, bizim burun etlerimiz aynı böyle bir mühendislik, oradan geçen havanın nemlenmesi ve ısınması için orada bir yüzey alanı ve bir salgı oluşturması gerekiyor. Değil mi? Aynı klima gibi düşün. Şimdi bizim normal sağlıklı bir insanın burnu bunu yaparken bir birim salgı salgılıyorsa sizin gibi hastalarda bu daha fazla oluyor. 4 birim, 5 birim oluyor. Bu salgının fazla olmasının nedeni işte sizin immunglobulin E'niz, işte eozinofiliniz, duyarlılığınız, bir sürü faktör var. Biz ne yapıyoruz? Bazı alerjik ilaçlarla bunları baskılamaya çalışıyoruz. Bir yere kadar baskılıyoruz ama kısır döngünden çıkartmak için özellikle deviyasyon olan hastalarda deviyasyonu düzeltmek, işte sinüslerde problem varsa bunları düzeltmek tedaviye faydalı. Hiçbir cerrahi müdahale, hiçbir ameliyat alerjiyi yok etmez. Ama o içerideki reaksiyonu azaltmak adına ciddi deviyasyonları düzeltmekte her zaman fayda var. Sizin de burnunuzun içerisinde hem deviyasyon var hem bir fonksiyonel bozukluk olduğu için de belki alerjik hissiyatınız normalden daha fazla oluyor. Düşünün, 20 bin defa nefes alıyorsunuz bir günde ve her nefes aldığınızda ne oluyor? Çok fazla salgı yapmış oluyor.
Evet.
Dolayısıyla tedavinin bir parçası olarak cerrahi düşünülebilir. Ama cerrahi olmanız ya da bir burun ameliyatı olmanız sizin alerjik reaksiyonlarınızı tamamen asla bitirmez. Bu çok önemli bir konu.